Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bulunan 333 TOKİ konutları sakinleri yönetimden şikayetçi. Faturalara yetişemiyorlar, aidatlarını her ay ödüyorlar ama hiçbir hizmet alamadıklarını söylediler. Site sakinleri yönetimden şikayetçi.
Sıcak suyun 3 tane fatura gelmesi ve haksız yere adaletsizlik bir şekilde dağıtılması. Kimine 3 gelmiş, kimine 2 gelmiş, kimine 20 gelmiş, kimine 7 gelmiş. Biz bunu bu şekilde kabul etmiyoruz. Neye göre, kime göre veriyor? Kapıcıların dairelerini almışlar, kendilerine oturuyorlar. Gelen kapıcılar da durmuyor, kaçıyor, gidiyor. Biz bu şekilde bu hizmeti istemiyoruz. Mağduruz yani, aldığı paranın hizmetini vermiyor. Kadın vermiyor bize. Asansörler çalışmıyor, temizlik yok. Yani hiçbir şey yok. Ağaçlar sulanmıyor. Bizim zorumuzda site sakinleri suluyor. Temizliği bizler yapıyoruz. Çöpümüzü ilk 6 ay ben attım, kendim attım ya çöpümü. Böyle bir şey olamaz yani. Ve güneş enerjisinin de bizden ücret alınması ile ilgili herhangi bir bilgi verilmedi bize. Sonradan kalkmış 5 aylık bize fatura çıkarıyor ya. 5 aylık fatura ne demek yani?
Siz her ay aidatınızı düzenli ödüyorsunuz ama hizmet alamıyorsunuz.
Evet. Hiçbir hizmet alamıyoruz.